Hoş geldiniz. Buyurun, sizi bekliyorlar. Damla Hanımlar geldiler.
Herkese merhaba.
Merhabalar.
İyi gördüm seni.
İyiyim, sağ olun.
Ebru. Ebru hepinizi tanıyor. Dolayısıyla onu size ben takdim edeyim. Ebru bizimle çalışıyor. Bizim ekipten. Alparslan'ın miras dosyası da onda. Evet Ebru.
Pardon. Miras dosyası derken?
Kısaca size şöyle bahsedeyim. Bu dosya on beş milyar dolarlık bir servet, ticaret ve mülkü içeriyor.
O nasıl bir rakammış can?
Ünal Bey'in her şeyini Alparslan'a bıraktığını söylerken ciddiydim.
Allah çok iyi para. Allah bin bereket versin. Bu para bizde olduğu zaman yani bizim ne silah işi yapmamıza gerek var ne de ticaret. Bir kısmını ite kopuğa dağıtırız. Geri kalanıyla da huzur içinde yaşarız. Yanlış mıyım reis?
Bana niye reis diyorsun Boran? Paranın sahibi burada.
Amca konu belli ki parayla ilgili değil.
Damla Hanım'la Ebru Hanım başka bir şey anlatmaya çalışıyorlar.
Evet, aslında anlatmak istediğimiz şu. Malum böyle büyük bir mal varlığını yönetmek güç ve çok önemli ilişkiler gerektiriyor. Ünal Bey Amerika'daki dostlarıyla olan iletişim ağını bugüne dek kendisi yönetti. Bundan sonrası için de kendi vasiyeti ve sizin müsaadenizle biz yöneteceğiz.
Siz kimsiniz? Kaç kişisiniz? Ya Behzat sormadan ben sorayım dedim.
Ha. Yani ekleyeceklerim var. Ama ilk önce bunları söylerseniz çok makbule geçer.
Behzat'cığım, bizimle ilgili kimsenin kafasında bir soru işareti kalmasın diye biz buradayız. Belli ki aslında senin sormak istediğin biz kimin için çalışıyoruz? Herhangi bir gizli servis için çalışmıyoruz. Ama bizim yönettiğimiz güç tüm bunlara hükmedecek kadar büyük bir portföye sahip.
İlk etapta benim e, aklımdaki şüphe tam olarak yarıya indi diyeyim ben size. Artık diğer yarısına gelince de onu da zaman gösterecek.
Vallahi Damla Hanım, şimdi para puldan bahsediyorsunuz. Alparslan bizim kardeşimiz. Her şey onda olsun, bizim için önemli değil. Yalnız bizim merak ettiğimiz şu. Biz C I A ve uşaklarıyla savaşırken Alparslan'ı içeriden çıkartan güç kim? Vallahi bunu bize söyleyin. <laughs> Buyurun beni de yönetin.
Ben onu masanın liderine söyledim zaten. Sizinle paylaşıp paylaşmama iradesi Hızır Bey'de.
Aslında Ünal Bey'in sizden sakladığı ve hatta öldürülmesine sebep olan çok büyük bir gerçek var ortada. Üretmiş olduğunuz yeni silahın NATO satışı gerçekleşmek üzereydi. Yani hiçbir şekilde örgütlerin kullanımına geçmemesi için çok büyük bir anlaşma sağlamıştı.
Ne kadar büyük bir anlaşma.
Sana kalan mirası dörtle çarp.
Ne diyorsun?
Bu rakam yıllık.
Ne?
Hanımlar, şimdi bu bahsettiğiniz şey yüzünden buradaki herkesi öldürürler.
İşte biz de tam da bunun için buradayız.
Bizimle ölmek için mi?
Sizinle yaşamak için.
Bu kadar önemli bir güç dengesini ve bu kadar büyük bir serveti buradaki herkesin iyiliği için Ünal Bey doğru adamı bırakmış. Tüm bu sistemi kurmak için sizler Alparslan'la birlikte hareket edin. Burası sizin çalışma ofisiniz olsun. Biz de bu arada ihanet şebekesini çökertmek için savaşalım. Yani onları öldürelim. Bizdeki bilgisayardan haberiniz var, değil mi?
Var.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.